Değerli futbol severler, Hasan Doğan Spor Kompleksi'ne hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü karşılaşma Karayolları 15. Bölge Müdürlüğü Adliye Savcılık arasında gerçekleşecek. Ve iki takıma da başarılar diliyoruz. Hakem düdüğünü öttürdü, maç başladı. Sağ tarafa Gökhan, Levent, Mücahit orada. Mücahit bir uzun pas düşüncesi, kestiler. Orada müdahale. Şimdi Mücahit ilerliyor. Mücahit savunmanın müdahalesi, taç. Taç atışı kullandı Adliye Savcılık. Uzun bir top. Feyyaz orada müdahalesi. Şimdi Levent aldı. Şeref. Tekrar Levent. Levent kaleye baktı. Levent vurdu, kaleci. Şimdi bir karşı atak düşüncesi. Orada kestiler Levent. Sağ tarafa Ahmet. Dursun baktı kaleye. Dursun vurdu, dışarıda. Evet, Şeref kaptırdı topu. Adliye Savcılık atak peşinde, kontratağa çıktı. Şimdi sağ tarafta Seçkin var. Seçkin kaleciyle karşı karşıya vurdu, gol oldu. 1-0 Adliye Savcılık Karayolları karşısında 1-0 öne geçti. Şimdi Levent. Levent kaleye baktı. Levent vurdu, direkten döndü. Gelişine Seyit vurdu. Defansın müdahalesi. Taç atışı kullanacak Karayolları. Ahmet. Dursun. Sol tarafa Şeref var. Şeref baktı kaleye, vurdu. Korner. Şeref baktı arkadaşlarına. Gökhan var yanında orada. Şeref yaptı ortasında. Direkten döndü top. Bir müdahale. Gökhan Şeref'e. Şeref yaptı ortasını dışarıda. Bekletmeden kullandı Karayolları. Levent. Levent. Çık çalım, evet. Levent'e yapılan müdahale. Hakem penaltı noktasını gösteriyor. Karayolları penaltı kullanacak. Topun başında Ahmet Mıcık var.
İşaret verildi. Ahmet vurdu. Gol oldu. Durum 1-1. Ahmet'in golüyle beraberliği sağlıyor Karayolları. Şimdi taç atışı kullanıldı. Sağ tarafa Dursun. Levent aldı topu önüne. Şimdi bir müdahale orada. Adliye Savcılık atağı. Şimdi bir bas derinlemesine vurdu dışarıda. Adliye Savcılığın bir atağı. Tekrar Seçkin ortaya baktı. Sol tarafa doğru. Bir orta düşüncesi. Gökhan kafasına müdahale. Gelişine bir vuruş dışarıda. Tekrar Adliye Savcılık geliyor. Gökhan'ın müdahalesi bir hata sonlandırmış oldu. Şimdi Karayolları atağa çıktı. Levent. Levent kaleye baktı. Levent. Ahmet Mıcık orada yapıyor pasını. Şeref. Şeref yaptı ortasını. Ahmet Mıcık vurdu dışarıda. En direkt serbest vuruş kullanacak Adliye Savcılık. Atış kullanıldı. Gökhan'ın müdahalesi. Tekrar Gökhan araya girdi. Uzaklaştırdılar topu.
Bir numara gel.
Evet, atak tazeliyor tekrar. Yaptı ortasını. Orada Dursun Köz'ün mücadelesi. Şimdi Levent. Levent kontra atak şansı. Ahmet Mıcık karşı karşıya. Kaleci karşı karşıya. Ahmet Mıcık vurdu. 2-1 oldu. Karayolları öne geçti. Şeref baktı ortaya. Şeref yaptı ortasını. Seken top direkten döndü. Bir müdahale. Uzaklaştırdılar sevgili izleyenler. Karayolları atağı tekrar. Şeref. Gökhan. Gökhan uzun oynadı. Bir müdahale. Şimdi Dursun önünde. Levent. Sol tarafa. Feyyaz. Tek pas. Dursun. Döndü. Vurdu. Gol oldu. 3-1 oldu. 3-1 oldu. Karayolları
Gol oldu.
farkı 2'ye çıkardı. Bir atak. Kaleciyle karşı karşıya. Şevki'nin müdahalesi. Hakem bir şey yok diyor. Topa müdahale olduğunu söyledi. Sol taraftan Feyyaz atağa kalktı. Evet, bu son ataktı. Hakemin düdüğüyle ilk yarı bitmiş oldu sevgili izleyenler. Karayolları 3, Adliye Savcılık 1.
Görüntüler maçın ikinci yarısından. Evet, şimdi Levent kaleye baktı. Levent vurdu, direkten döndü. Şeref sağ tarafa. Levent. Gökhan var orada. Gökhan. Gökhan vurdu, bir müdahale kaleci. Atak devam ediyor. Şimdi Adliye atağa çıktı. Seçkin. Seçkin vurdu, direkten döndü. Gökhan orada bir müdahale, korner. Gökhan Karayolları'na korner vuruşu kullanacak. Kullandı. Bir müdahale. Gökhan Kavaklı. Serkan vurdu dışarıda. Şimdi müdahale Levent. Levent kaleye baktı Levent. Levent vurdu, gol oldu. Durum 4-1. Fark 3'ü çıkardı Karayolları. Gökhan uzun bir top. Ahmet Mıcık'a doğru. Ahmet Mıcık kafa vuruşu kaleci. Bekletmeden kullandılar. Adliye'nin atağı. Seçkin. Derinlemesine bir pas düşüncesi dışarıda. Şeref geriye Gökhan'a. Gökhan. Tekrar Şeref. Serkan güzel bir pas trafiği. Karayolları paslaşıyor. Levent kaleye baktı. Levent vurdu dışarıda. Levent derinlemesine Ahmet Mıcık'a. Bir pas Ahmet Mıcık vurdu dışarıda. Gökhan'ın müdahalesi, top Levent'te kalıyor. Bir topuk pası. Şimdi Şeref, Ahmet Mıcık. Döndü, vurdu ve gol oldu. Durum 5-1. 5-1 oldu. Karayolları farkı dörde çıkardı. Seçkin serbest vuruşu kullandı. Şevki kurtardı. Şimdi bir kontratak düşüncesi. Levent. Serkan'dan. Şimdi Levent sıyrıldı. Bir çalım daha. Levent kaleye baktı. Levent vurdu dışarıda. Korner vuruşu. Ahmet Mıcık kafayı vurdu dışarıda. Levent bir çalım. Kaleye baktı. Şık çalımlar Levent'ten. Top kaleye kadar Serkan vurdu dışarıda.
Evet, bekletmeden şimdi Gökhan. Levent. Ahmet Mıcık. Ahmet Mıcık. Geriye Gökhan'a döndü. Gökhan. Tekrar Levent. Levent. Evet, şimdi top Gökhan'da. Gökhan kaleye baktı. Gol oldu. 6-1. Farkı 5'e çıkardı Karayolları.
Gökhan vurdu ve gol oldu.
Evet, Gökhan'ın golüyle hakem ikinci yarıda bitirmiş oldu. Karayolları 6, Adliye Savcılık 1. Bizi beğenmeyi, takip etmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın.